Bana zarar vermek mi istiyorlar?
Farkında değil misin Mert? Ben durdurmasam, engel olmasam mahvedecekler be seni.
Şimdi Menderes Bey bakın.
Daha fazla dinleyemeyeceğim seni.
Menderes Bey.
Kes. Kendine biraz çeki düzen ver artık.
Ama
Ha, ne bakıyorsun lan? Neyin peşindesin gene? Hı?
hiç. Seviyorum seni. Ben de hepinizi.
Hı. E? Eyvallah. E? E?